Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımızın temizliğini yapıyoruz. Bugün size bir ilaç tanıtmak istiyorum. Vilmektin diye bir ilaç. Kuşlarda işte bir pire olmasını engelleyen bir ilaçtır. İşte kuşlarımıza bunu aylık kullanıyoruz. Özellikle yaz aylarında. Şöyle bir ilaç tanıtayım. Bunu özellikle yaz aylarında ayda bir kere şöyle ben şırıngayla çekiyorum. Biraz kanat altlarına, kafa diplerine birer damla olacak şekilde uygularsak faydalı olacaktır. Evet. Kuşlarımızın kanatlarının alt tarafına özellikle uygulayacağız. Şöyle iyi tutalım. Evet, bir damla bu tarafa. Biraz böyle ovalayalım. Bir de tüy döküyorlar mevsim değişikliğinden dolayı. Evet, öbür kanadımıza da yapalım. Dur. Dur babacığım, dur. Sanki iğne yapacağız diye öyle düşünüyor. Limon. Limonatam benim. Evet. Paşa'yı da getirelim yanınıza. Paşa'yı görün. Paşa konuşuyor. Limon arkadaşı gitti diye Paşa konuşuyor. Paşa, babacığım, babacığım, öpücük, babacığım. Evet, Paşa ve Limon'un muhabbeti. Paşa çok sever Limon'u. İkisi de erkek. Çok iyi arkadaşlar. İkisi de konuşan kuşlarımız bu arada. Evet, Vilmektin'i uyguladık şimdi kuşumuza. Biraz kanat altlarına sızması lazım. Bitlenmemesi için. Kafasına dökmemize gerek yok. Biraz kanat altlarına fazla koyduk diye. Evet. Limon bizim en iri kuşumuz.
Bebeleri olmuştu biliyorsunuz. İki tane yavrusu var, misketle sakız. Şimdi eşi Gül Hanım tekrar yumurtladı. 3 tane yumurtamız var. İnşallah çıkar. Bakalım ne olacak. Evet, Paşa'yla muhabbete devam.
Dur alayım öyle baş.
Paşa oğlum. Paşa biraz elimizi ısırıyor diye tutamıyoruz onu çok elde. Aslında çok evcil bir kuş ama arada ısırıyor işte. Evet. Tuttum. Yavaş. Evet, kafası bunu da görsün ki streslenmesin. Evet, şimdi bunu evet, kanadını açalım. Evet, paşa, paşa baba, dur. Paşa, paşa, paşa. Heh. Tamam. Limon da hemen yeni kafesteki taşını yiyor. Kafasının üstüne biraz sıkalım. Dur. Heh, tamam, böyle biraz şey yap. Yay onu. Yay. Yay yay yay. Bir şey olmaz. Tamam. Evet. Limon. Babacığım. Tamam, koyabilirsin yerine. <laughs> İçeri girmek istemiyor. Aferin oğluma. Alkış. Aferin. Evet, sinirlendi biraz. İlacı yiyince biraz sinirlendi. Evet, bu ilaç onları bit ve pireden koruyacak arkadaşlar. Evet, bütün kuşlarınızı ayda bir kere uygulayabilirsiniz. Maşallah demeyi unutmayın kuşlarımıza. Allah nazardan korusun onları. Çok tatlı işler değil mi? Görüşürüz.